Bilmediğimiz bir sektör.
Hı hı.
Bizim Urla gibi bir yerde yaşayan biri için, bir aile için müzik camiası bilmediğimiz bir sektör ki ben çalıştığım gelinlik camiasını biliyorum, hani sektörü biliyorum. Ne kadar zor olduğunu biliyorum o sektörün ki müzik sektörü daha da benim ve ailemin gözünü korkutmuştur hani. Çünkü tek başınasın. O zaman ben şarkı yazmaya başladığımda 18 yaşındaydım.
Hı hı.
Yani 18, 17, 16 bu şiire kadar dönersek hani. Yani öyle kolay değil bence bir kız çocuğunu aman sen git şey, hani müzisyen ol demek öyle kolay değil hani.
Doğru değil.
Yani hiç kolay değil. Ama bana her zaman destek olmuş, her zaman destek oldu. Annem, abim, babam elinden geldiği kadar ki bu işe çok uzak insanlar benim ailem, abim olsun, annem olsun, babam olsun. Beni her konuda her zaman desteklediler. Bu yaptığım işte de her zaman.
Bu çok önemli.
İyi ki öyle bir ailem var. Hani doğduğun ev kaderindir derler ya. Gerçekten öyle. Yani doğduğun ev kaderin.
Şimdi çevremizde hepimiz şunlarla karşılaşıyoruz. Belki sizin gibi yeteneği olan, yani bu yolda yürümek isteyen ama ne yapacağını tam bilmeyen birileri ya da gençler de bizi izliyor ya da belki birilerine siz şu an anlattıklarınızla rol model oluyorsunuz. Ya ben de yapabilirim. Belki vazgeçen biri izliyor, geri dönecek.
Evet.
Yani birçok kişiye şu an yol da gösteriyor aslında olabilirsiniz.
Benim gibi mesela. Hı hı.
Hayatımızın birçok alanında insanlar size ket vuracak. Yani tamam, aile açısından şanslı olanlar 1-0 önde başlıyor. Ama çevre her zaman işte olmaz, sen mi yapacaksın, onlar varken sen mi, bunu sen mi başı? Yani bunu hepimiz duymadık mı bir işi başarana kadar?
Çok çok duydum.
Bunları kulak arkası edebilmek de bir mesele.
Evet. Yani onlara ben daha çok kulağımı, gözümü, ya kulağımı tıkadım, gözümü kapattım. Ben sadece yazdıklarıma bakıyorum.
İşime odaklandım diyorsunuz.
Evet, ben sadece yazdıklarıma bakıyorum. Mesela diğer mesleğimde de benim mesleğimi ben en alt, nasıl diyeyim ki, en alt bölümünden başladım mesleğime. Yani onda da bir yeteneğim vardı. Onu da yine öğretmenim desteklemişti ve beni moda merkezine, Mimar Kemalettin'e göndermişti. Çok güzel kostümler yapıyorsun, çiziyorsun, Baise bunları değerlendirebilirsin diye. Ve o zaman bana daha elle tutulur bir meslek olarak geldi. Müziği çok seviyorum ama müzik İstanbul'da olduğu için uzağım. O yüzden o meslek bana daha elle tutulur geldiği için yine bir öğretmenimin yönlendirmesiyle ve en alt kademeden başladım. Yine onda da mesela benim gözüm hep yüksekteydi, en üst kademede. Bana derlerdi ki sen mi yapacaksın? Ben şimdi mesela kendi işimi yapıyorum. Yani
Evet, ben yapıyorum diyorsunuz.
<laughs> kendi atölyemde.
O soranlara şimdi deyin ki evet ben yapıyorum.
Onlar zaten biliyorlardır, duyuyorlardır mutlaka.
<chuckles> Görüyorlar.
Yani tek başıma yapıyorum. Mesela 10 kişinin şu anda ben yapacağı bir işi tek başıma yapabiliyorum.
Yapamaz, sen yapamazsın veya sen mi yapacaksın? İşte sen bu işi tam olarak bilmiyorsun. Yani biraz istemeye bağlı her şey.
Evet.
Müzik de öyle bence.
Yani vazgeçenler, küsmüşler falan varsa şu an, yani hepimiz onlarla karşılaşıyoruz.
Aynen. Her meslekte, her meslekte. Yani müzikte de, moda sektöründe de sadece bir hedefiniz olsun bence.
O insanları görmeyeceğiz. Evet.
Ve vazgeçmeyin. Kendinize inanıyorsanız tabii, yapabileceğinize inanıyorsanız.